Sosyal medya yasası meclisten geçti. Türkiye uzun zamandır konuşuyordu aslında ki AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi tarafından, hukukçu kurmayları tarafından on maddelik bir sosyal medya düzenlemesi hazırlanmıştı. Geride bıraktığımız günlerde Meclis Adalet Komisyonu'nda kabul edilmişti. Dün de Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na geldi ve gece saatlerinde de görüşülmeye devam edilmişti. Şu dakika itibarıyla bir son dakika haberiyle duyurmuş olalım. on maddelik sosyal medya yasası Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul etti. Meclisten geçti. İlerleyen dakikalarda detaylarını aktaracağız. Peki sosyal medya düzenlemesi neden getirilmişti? Hatırlayacak olursak ki e, örneklerini aslında geçtiğimiz günlerde de çok sık gördük. Özellikle sosyal medya üzerinde kimliği belirli ya da belirsiz kişiler tarafından yapılan hakaretler, tacizler ve e, küfre varan yazılar söz konusuydu. Birileri ya da belli gruplar hedef alınıyordu ama bunlara karşı yaptırım uygulanma anlamında hukuki süreçte bazı zorluklar yaşanıyordu. Üstelik bu düzenlemeyle hem bunların e, önüne geçilmiş olacak hem de o sosyal medya platformlarının Türkiye'de temsilcilik açma zorunluluğu getirilecek ki Twitter başta olmak üzere birçok sosyal medya kuruluşu Türkiye'de temsilciliği yok. İşte bu nedenle de bu tür durumlarda hukuki işlem başlatılması, cezai işlem uygulanması anlamında zorluklar yaşanıyordu. İşte bu düzenlemeyle onun da önüne geçilmiş olacak. Tekrar belirtelim. Geçtiğimiz günlerde Meclis Adalet Komisyonu'nda kabul edilen on maddelik sosyal medya düzenlemesi Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na gelmişti ve gece saatlerinde de görüşüldü. Kanun teklifi Meclis Genel Kurulu'nda kabul edilerek yasalaşmış oldu ki on maddeden oluşuyordu. Şimdi e, konunun detaylarıyla ilgili Ankara'ya bir telefon bağlantısı e, gerçekleştireceğiz. A Haber Editörü Hakan Bacaksız'dan dinleyeceğiz düzenlemenin ayrıntılarını ve e, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda nasıl görüşüldü, hangi başlıklar ele alındı, neler yaşandı ondan dinleyeceğiz. Hakan günaydın, kolay gelsin. Son dakika haberi olarak bizler izleyicilerimize duyurduk ama detayları senden dinleyelim lütfen.
Evet. Evet, biliyorsunuz AK Parti ve M H P'nin ortak teklifiydi sosyal medya düzenlemesi. Geçtiğimiz hafta Meclis Adalet Komisyonu'nda kabul edilip ardından Genel Kurul'a gelmişti. Ve dünden beri Genel Kurul'da görüşmeleri devam ediyordu. Ve sonunda meclisten geçti sosyal medya düzenlemesi. Hemen biraz detaylandıralım. Ee, Türkiye'den günlük erişimi bir milyondan fazla olan yurt dışı kaynaklı sosyal ağlar en az bir kişiyi Türkiye'de temsilci olarak belirlemek zorundalar. Bu yeni sosyal medya düzenlemesine göre. Sosyal ağ sağlayıcı otuz gün içinde bu yükümlülüğü yerine getirmezse on milyon lira, devamı halinde otuz milyon liraya kadar idari para cezasına çarptırılabilecek.
Sosyal medya ağları temsilci bulundurmakta direnirlerse eğer, bulundurmamakta direnirlerse sosyal medya ağına bu kez bant taratma cezası da verilebilecek. Yine Türkiye'deki kullanıcıların verilerini Türkiye'de saklama yönünde gerekli tedbirleri almak zorunda kalacaklar sosyal ağ sağlayıcıları bu yeni düzenlemeye göre. Artık sosyal medyada kişilik haklarını hedef alan eylemler de karşılıksız kalmayacak bundan böyle. Kişilik haklarının ihlali durumunda eğer kırk sekiz saat için yanıt verilmezse beş milyon lira idari para cezasına çarptırılabilecek sosyal ağ sağlayıcı. Aynı zamanda düzenleme ile sahte hesapların da yine önüne geçilmiş olacak diyelim. Ve bir iki not da aktaralım sizlere. Düzenleme ile suç oluşturan kısmi içeriğin çıkarılması mümkün olduğu durumlarda erişimin engellenmesi kararı yerine içeriğin çıkarılması kararı verilebilecek. Böylece aynı internet sitesinde yer alan ve suç oluşturmayan içerikler yönünden ifade ve haber alma özgürlüğü daha da güvence hale getirilecek. Bu da önemli bir not. Ee, kullanıcıların internet ortamında içerik oluşturmaları, görüntülemeleri veya paylaşmalarına imkan sağlayan gerçek ve tüzel kişiler bu yeni düzenlemeyle bundan böyle sosyal ağ sağlayıcı olarak tanımlanacaklar. Yani sosyal ağ sağlayıcı şeklinde yeni bir tanımlama getiriliyor artık e, bu yeni düzenlemeyle kabul edilen maddelerle ilgili kanuna. Yine idari para cezaları ile ilgili hükümler var. Muhatap eğer yurt dışındaysa elektronik postayla da bu idari para cezası muhataba iletilebilecek. Yükümlülüğü yerine getirmeyen yer sağlayıcılarına verilecek idari para cezası artırılacak demiştik. on bin lirayla yüz bin lira arasıydı bu idari para cezası. İşte bu ceza tam bir milyon liraya kadar çıkartılabilecek diyelim ve sözü size bırakalım.
Hakan Bacaksız'a aktardığı bilgilerden dolayı teşekkür ediyoruz. Tekrar belirtelim ki ilerleyen dakikalarda daha da detaylandıracağız. on maddelik sosyal medya düzenlemesi gece saatlerinde de Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda görüşülmeye devam edilmişti ki şu dakika itibarıyla teklif Genel Kurul'da kabul edilerek yasalaştı. Neler